Sağ ol.
Sağ ol.
Mavi gözleri der gibi üstelik geçen 101 yıla rağmen den tutuyor Atatürk, bir yol gösteriyor. İnsan.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Kıymetli İskenderunlu hemşehrilerimiz, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Kıymetli İskenderun Bugün geçmişimizden aldığımız güçle, büyük umutlar ve emin adımlarla birlik ve beraberlik içerisinde yürürken Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk milletinin karakterine ve geleneklerine en uygun idare olarak ifade ettiği geleceğimizin teminatı Cumhuriyetimizin 101. yılını kutlamanın gurur ve heyecanını yaşıyoruz. Bu anlamlı günde öncelikle binlerce yıllık şanlı tarihimiz boyunca her dem yeniden doğuşlara ve şanlı yürüyüşlere imza atmış olan başta Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önderimiz Atatürk ve onun kahraman silah arkadaşları olmak üzere şanlı ecdadımızı, kanlarıyla bu toprakları vatan yapan aziz şehitlerimizi, kahraman gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla yad ediyor. Aziz milletimizin, İskenderunlu hemşehrilerimizin, yarınımızın umudu, sevgili çocuklarımızın ve gençlerimizin Cumhuriyet Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyor ve tebrik ediyorum. Ülkemizi güçlendirmek istenen terör örgütleri milletimiz tarafından bilmez bütünlüğüne yönelik saldırı ve girişimler ve hangi şartlar altında olursak olalım bu tarz güç ve şer odaklarının hain emellerine ulaşmamaları için.
İskenderun 1. Asayiş Komando Bölük Komutanlığı Tüfekli Hareketler Gösteri ekibini huzurlarınıza davet ediyorum.
Hasan.
Jandarmadır olan haksızlıkla savaşırız, kötülüğü boğarız. En karanlık köşelerde güneş gibi doğarız. Alnımızda parıldayan şeref ve şanlarsın. Kahramanlar.
Kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku, ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızın ışığı yeter.
Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düşürdüğü gün gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalan, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim.
Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Tutuşup kül olan ocaklarından, şahlanıp köpüren ırmaklarından, hudutta gaza bayraklarından, alnına ışıklar vuranlarındır.
Şiddeti Kursaloğlu Anadolu Lisesi Beden Eğitimi Öğretmeni Murat Dönmez, tören yönetici yardımcıları Nedim Mert Çiçek, Sercan Kız.
İskenderun Mithat Paşa İlkokulu öğrencileri resmi geçişlerini yapmaktadır. Cumhuriyetimizin geleceği sevgili öğrencilerimiz.
Hudut boylarında bu millet için, titresin düşmanlar bir ibret için.
Gördü Mustafa Kemal, Cumhur'a Cumhuriyet verdi Mustafa Kemal. Ahmet, düşmanın direncini kırdı Mustafa Kemal, Cumhur'a Cumhuriyet verdi Mustafa Kemal. İskenderun Mesleki ve Teknik
Sönmez inancımızla kavuştuk bizler sana, can veririz uğruna yapmaktadır. Hayalimdir, düşümdür. Cumhuriyet bana kutsal bir
Durmadan dalgalan şanlı bayrağım.
güneş gibi ısıttın her yanımızı. Bilsen ne güzel sana kavuşmak Cumhuriyet.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak.
Ama olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Al kanım helal sana. Sana kavuşmak için kafa tuttum cihana.
Dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusum korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Bundan beni dünyada cüda. Evet, İskenderun Beşiktaşlılar Derneği'ni alkışlarınız eşliğinde sizleri selamlıyorlar efendim.
Türk'ün adını tüm dünya duysun.
Başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen toprak. Bu cehennem, bu cennet bizim. Bu davet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu hasret bizim, cumhuriyet bizim. Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik. Haykırdı Aktolgalı Beylerbeyi, ilerle, bir yaz günü geçtik Tuna'dan kafilelerde. Şimşek gibi atıldık bir semte yedi koldan. Şimşek gibi Türk atlarının geçtiği yoldan. Evet, saygıdeğer gazilerimiz resmi geçişlerini yapıyorlar. Gazilerimizi alkışlarınızla uğurluyoruz.
Bir vatan kalbinin attığı yerdir. Can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu tepelerde kopan Derken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele.
Kalmasın, kalmasın. Al bayrağını hep yükseklerde dalgalansın.
Yanıyor mavi gözleri. Mustafa Kemal'i düşünüyorum.
Türk olmaya sahip olduğun için. Türk olmak, özgür olmaktır.
Vere kurtardık. İnanmazsan git konuştur atanı. Nurlu vatanın şehitten ağ öre öre kurtardık. Biz bu vatanı nasıl kurtardık?
Kocatepe söylesin kimdi o dimdik duran? Gölgesi ön Asya'dan.
Akdeniz'den ileri düşmanları kıra kıra kurtardık. Biz bu vatanı Başkomutan Mustafa Kemal ile kurtardık. Peygamberin öğütünü kazanmıştı. Düşmanlarımız kahrıyla yanmıştı. Ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Destanlar yazıldı zalime karşı. Mazlumun duası kapladı arşı. Uğruna yazıldı İstiklal Marşı. Zemin kan kırmızı.